Merhaba arkadaşlar. Bugün Chapultepec Parkı'na geldim. Aslında buraya gelmeyecektim ama bir taksici abimiz burayı bana önerdi. Burada Chapultepec Kalesi olduğunu söyledi. Chapultepec Kalesi'nin Meksika'nın önemli figürlerinden biri olduğunu söyledi ve ben de bu Meksika'nın önemli figürlerinden birini açıkçası görmek istedim. Bu kalenin özelliklerinden bahsedeceğim. Aslında beni çok şaşırtan özellikleri oldu ve bu özelliklerinin bazılarını taksici abi anlattı bana. Şöyle bir şey varmış. Yani kalenin taşlarının hepsinin Avrupa'dan gemilerle, yüzlerce belki binlerce gemiyle getirildiğini söyledi. Bu ayrıntı beni çok şaşırttı. Yani acaba neden? Yani düşündüm açıkçası, neden yurt dışından gelsin ki onlarca taş, yüzlerce taş, binlerce gemiyle, binlerce kalyonla neden gelsin diye düşündüğümde aslında olayın <laughs> anlamakta zorlanmadım. Yani kolonicilik böyle bir şey. Sömürgecilik böyle bir şey aslında düşünüldüğü zaman. Ama şöyle bir özellik var. Bu da beni şaşırttı. Chapultepec Aztek dilinde çekirge tepesi demekmiş. Yani Chapultepec Kalesi aslında Çekirge Tepesi Kalesi olarak bilinen bir kale. Yani Aztek kültürünü iç içe yaşadığı bir noktada, yani tarihinden ilham alarak yapılmış bir yer olarak karşıma çıktı. Ve neoklasik tarzda yapılmış. Yani hem Avrupa'yı bir kale hem de Aztek kültürünü yansıtan bir kale. Kaleye de şöyle bir şey var. İlk Meksika kralı Maximilian yaşamış bu kalede. Yani şöyle örnek verecek olursak, nasıl bizde Abdülhamit Han Yıldız Sarayı'nda, Topkapı Sarayı'nda ise Fatih Sultan Mehmet yaşadıysa, Chapultepec Kalesi'nde de aynı şekilde 1. Maximilian yaşamış.
Her şey var ya, her şey var. Aklınıza gelebilecek her şey satılıyor şu anda burada. Pamuk şekerinden, ya tabii hediyelik olarak söylüyorum. Pamuk şekerinden güneş gözlüğüne, oyuncaktan Beats, tabii çakma Beats kulaklıklara, çantalara, tişörtlere, şapkalara, maskelere kadar her şey var. Açıkçası bu Milli Park'a gelmenizi tavsiye ediyorum. Benim çok hoşuma gitti şu anda bu Milli Park. İnanılmaz güzel. Biraz daha en azından yürünebilir. Evet, kaleyi buldum galiba. Evet. <laughs> Başardık. İnanamıyorum. Evet, kaleye girmeden önce bir müze var sanıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Burası La Historia Museum.
Sanırım burası giriş. Evet. Şu an gireceğiz. Fiyatını bilmiyorum ne kadar. Ama sormam gerekiyor sanırım. Yanlış bir şey yapmayalım. Devam ediyoruz. Ya ben kaleyi ağaçların arasından görüyorum ama umarım böyle fotoğrafını çekebileceğim, videoyu alabileceğim bir noktası umarım olur. Hakikaten Çekirge Tepesi'ymiş burası. Yürü Allah yürü, bitmedi gerçekten. Ben her anımı çekmeye çalışacaktım ama elimi bile kaldıramıyorum artık, o kadar yoruldum ki. <laughs> Anlatamam. Şimdi devam edelim bakalım sonumuz ne olacak. İşte şu ağaçların arasında kale. Yavaş yavaş kaleye doğru tırmanacağız galiba. İnanılmaz derecede yorucu bir parkur. Devam edelim. Evet, insanlar çıkıyor ama ormanla iç içe bir yer demiştim. İnanılmaz bir orman. Yani şuradan aşağı düşsek bizi katiyen bulamazlar yani. Kesinlikle ben buna inanıyorum. Şuradan aşağı düşsek, ormandan aşağı düşsek <laughs> kesinlikle bizi bulamazlar. Evet. Yavaş yavaş hedefe doğru yaklaşıyorum. Yani şu an Meksika'daki kesinlikle yaptığım en büyük parkur. Çünkü tepeye tırmandım yani bildiğin yürüyerek. Hani merdiven olsa biraz daha kısa sürerdi ama daireler çizerek tırmanıyoruz. Evet, az bir şey kaldığını hissediyorum artık. Burada bir kapı var. Kutsal bir kapı olsa gerek. Şimdi oraya gireceğiz. Hadi bakalım.
Hola.
Hola, buenas tardes.
Pásale.
Of. Evet. En dış bahçesinden gezmeye başlıyorum şu anda.
Ellerini yüzlerini yıkayan bir grup aile görüyoruz. Vallahi mantıklı aslında. Biz de mi yapsak, ne yapsak? Evet, kale burası. <laughs> Burada Aztek figürleri var. Onlara doğru gideceğim şimdi çekmek için. Ve inanılmaz şehir manzarası diye bahsettikleri şehir manzarasına doğru yavaş yavaş yürüyorum. Oh, havuzdan su sıçrıyor. Çok güzel oluyor valla. Ya şu an telefondan baktım. 4 kilometre yürümüşüm. Daha yürümeye devam ediyorum. Dönüşümle beraber 10 kilometreye yakın bir yürüyüş mesafesi kat etmiş olacağım. Meksika için bu benim için bir rekor. Ama inanamıyorum. Çok iyi. İnanılmaz bir manzara. Hala akın akın insan geliyor buraya. Açıkçası benim hoşuma gitti. Ama beklediğim böyle bir Chapultepec Kalesi edası kesinlikle yok. Şaşırdım yani, küçücük bir yer. Elhamra Sarayı'nı andırıyor. Öyle söyleyebilirim. Güzel ama tatlı bir yer. Giriş için 75 peso ödemeniz gerekiyor. 75 peso 3'e böldüğümüzde yaklaşık bir 20-25 lira civarında bir para.
Şu an kalenin önündeki bahçeyi biraz turladım. Şu an bahçe güzel bir bahçe, serin bir bahçe, güzel havuzlu. Açıkçası çok hoş bir bahçe. Şu an birinin resim çekmesini engelledim. <laughs> Resim diyorum çünkü anlamasın diye. Global kelimeleri böyle yerlerde kullanmıyoruz. <laughs> Kesinlikle kullanmıyoruz. O buz gibi vallahi su. Şifa şifa, bu su şifa. Vallahi şifa. Saçımı da sürdük ama inşallah pis değildir ya su. <laughs> Evet, şimdi müzeye gireceğim. Daha doğrusu kalenin içine giriyoruz şimdi. Vay. Açıkçası geriye doğru çekildiğimizde boydan boya inanılmaz. İşte bunların hepsi savaş yıllarından kalma şeyler. Yani Kurtuluş Savaşı'ndan kalma, işte Meksika'nın bağımsızlığını simgeleyen bir duvar tablosu. Foto.
Sí, puras fotos.
Sí, foto. Foto, foto. Ulan 75 peso para vermişim. Birazdan yukarı çıkacağım şimdi. Saçmalığa bak. 75 peso para vermişim. Bana diyor ki video çekemezsin. Ulan yer mi Oğuzhan Koç bunu? Çekmeye tabii ki de <laughs> devam edeceğim. Ama şu an şöyle bir hava almaya çıktım. Sanırım üst katı da şehir manzarası olan bir yer. Ya açık söyleyeyim mi? Bu kale fotoğraflarından hareketle Elhamra Sarayı'na çok benziyor ya. Bu kale değil aslında, bir Chapultepec Sarayı gibi bir şey. Yani burada savunma yapamazsınız. Elhamra Sarayı'na çok benzettim ben. İnanılmaz derecede benziyor. Bir Meksika bayrağı koymuşlar önüne de.
Ben de kaleden çok, yani iki katlı olduğunu düşünün. Böyle bir şeyin şöyle aşağıda da olduğunu düşünün hani. Standart bir yapı açıkçası. Ama manzarası enfes. Evet, şöyle bakıldığı zaman işte hayal edin arkadaşlar. Bu taşların hepsinin getirildiğini düşünün. Evet. Şu gördüğümüz sütunların hepsi <laughs> Avrupa'dan getirilmiş. Ben bu meseleye neden bu kadar çok takıldım acaba ya? Bayağı güzel. Chapultepec turumu yavaş yavaş tamamlıyorum. Şimdi bir 3-4 kilometrelik iniş yoluna geçiyorum. Kale hakkında söyleyeceklerim, yani böyle dolu dolu bir Chapultepec Kalesi hayal etmiştim. Ama açıkçası Dolmabahçe Sarayı daha lüks, daha sanatsal bir yer. Orayı da gezmiştim. Yani kale mimarisinden çok, hani kale içindeki yaşantıyı yansıtan figürlerden çok içini müze olarak değerlendirmişler. Ama yukarı çıktığımız zaman karşılaştığım manzara hoşuma gitti. Mexico City ayaklarımın altındaydı. Hani böyle bir şey bekliyordum ama ormanların arasında olduğumuz için açıkçası biraz bir acaba olmuştu. Hani ağaçlar şehir manzarasını kapatabilir mi diye. Ama öyle bir şey olmadı. Hoşuma gitti yani. Gelecek arkadaşlara tavsiye. Yani sadece manzarayı görmek istiyorlarsa gelsinler buraya. Yani söyleyebileceğim en dürüstçe şey bu olurdu. 75 peso bir giriş ücreti var. Yaklaşık 30-35 Türk lirasına denk geliyor. Değer miydi 75 pesoya? Bence değerdi. Görmüş oldum. İçimde kalmadı. Hani o açıdan içim rahat. Çeşmesi falan güzel diyelim. <laughs> Yüzümü yıkayabildim saatler sonra. Evet, hava biraz yumuşadı. Tam bu saatte gelsek aslında daha hoş olabilirmiş bu gezi. Şimdi biraz Milli Park'ı dolaşıp yavaş yavaş artık eve döneceğim. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha doğrusu <laughs> bana katlandığınız için hepinize teşekkür ederim. Bu Milli Park'a birkaç kez daha gelip çekim yapacağım. Bugün çok yorulduğum için maalesef ne Anıt Bahçesi'ne ne de diğer müzeleri gezebilecek enerjim var maalesef. Ama önümüzdeki hafta ya da sonraki haftalarda diyeyim. Daha yaklaşık bir 3 ay civarında buradayım.
Buraya tekrar gelmeye çalışacağım. Geldiğim zaman tekrardan burayı çekeceğim. Daha doğrusu hayvanat bahçesini, diğer tarihi müzeleri, milli parkları. Bir tur daha atmayı düşünüyorum burada. Zaten GoPro'mun da <laughs> şarjı bitmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Audio Jungle. Audio Jungle.